Didim Akbük'ten herkese selamlar arkadaşlar. Bu evi size tanıtmaya çalışacağız. Fiyatı 8 milyon 750 bin TL. 8 milyon 750 bin TL iki tane vardı. Bir tanesi satıldı, bir tanesi duruyor. Denize 1,5 kilometre yakınlıkta. Can, sevgili Can, geç karşıya, bu atmosferi bir göster. Arkadaşlar bu tip yapıların önünde çok ender olur. Yani buranın her tarafı yol değil. Bir kısım böyle cepli bir park olacak, diğer taraf yol. Burayı etkin kılan bu pozisyonu da kanaatimce bir artıdır. İki taneden biri satıldı. Her birinin arsası 300 metrekare idi. Satılan da 300'dü, satılan da 300 metrekare. Yeni sıfır yapıldı. İskanla alınmış kat mülkiyeti var. Söz konusu evimiz 3 oda, 2 banyo, salon, açık mutfak. Odanın bir tanesinin içinde de banyoludur. Yani odanın biri ebeveyn banyolu. Buradan yol aldık, geldik. Burada bahçemiz var. Bahçemiz de burası. Son kalan bu fiyatlara evlerdir arkadaşlar. Bu evin bahçesi. Arkada da bir depo var. Bir ardiye var. Nasıl isimlendirirsek öyle isimlendirelim. Arkada bahçenin devamı var. Önünde de burada bir havuzumuz var. Kobrası da orada. Tek başına müstakil, iskanı alınmış, kat mülkiyeti kurulu, denize 1,5 kilometre yakınlıkta, tapusu 2 iş gününde hal olabilecek bir evden bahsediyoruz arkadaşlar. Buradan yol aldık. Dört tarafı gösterme çabasındayız. Evet, ön tarafı gösterdik. Sonra bu tarafa doğru gidiyoruz. Ben bir adım önden gittim. Bağışla beni Can. Evet, buradan yol aldık arkadaşlar. Evin arka bahçesi de bir daha var burada. Bir kısım bahçede burada var. Burada bir depocuk da var. Yani dört tarafı açık, bitişik değil. Bu rakamlara kalmadı arkadaşlar evler. Bu da evin arka tarafı. Dilenirse hani üst tarafta bir teras vardı ya, eğimden dolayı böyle yapmışlar. Dilenirse oradan bir basamakla inilirse gerek yok. Çünkü bu tarafta basamak var. Burada da sanırsam bir 30 metrekare bir depo var. Yani bir bodrum, bir depo, bir müştemilat var. Bu merdivenden çıktık. Merdiven burada olduğu için o diğer tarafa gerek yok. Tekrar bu alana geldik. Evet, denize 1,5 kilometre yakınlıkta, yani 1500 metre, 1,5 kilometre. Fiyatı 8 milyon 750 bin TL. Yeri görmeden etmeden de takdir sizindir. Yani bence karar vermeyin. Şimdi burası da çünkü başka emsali de yok. Yani bunu akşamdan alıcı alır da o da ayrı bir şey. Çelik kapıya girmeden önce burada bir labirent var ve buradan evimize merhaba dedik. Merhaba evimiz. Salon ile mutfak bir arada. Mutfağı biraz köşeye almışlar. Böyle kısmen ayrı mutfak gibi yapmışlar. Evet, değişik aksesuarlar, eklentiler, kamelyalar vesaire vesaire yaparsınız, süslersiniz evi. Isıtma şekli kalorifer peteklerinin altyapısı var. Efendime söyleyeyim, klimaların kablolarının yerleri var. Sonra bu lavaboyu da gizlemişler merdiven altına. O bazen sitemkar olanlar var ya, Lavabo neden salona bakıyor diyenler için iyi bir şey yapmışlar oraya. Buradan da sürgülü kapı bahçeye çıkıyor. Mutfak buradan, ocak buradan. İşte buradan üfürecek. Yıkama yeri, panjurlarımız hepsi var. Burası bulaşık, mikrodalga. Burada da şişman bir buzdolabı yeri arkadaşlar. 8 milyon 750 bin TL olan evimizin salonunu gösterdik, mutfağını gösterdik. Geldik gizlenmiş, kamufle edilmiş bir de bir lavabomuz var. Muhtemelen çamaşır makinesi buraya uygun olur. Altyapısını da yapmışlar. Burayı da gösterdik. Yukarıda 3 odamız var. Denize 1500 metre yakınlıkta. Arsası 300 metrekare, 2 taneden biri satıldı, biri duruyor. Ve zemin üstü birinci kata çıktık. 8 milyon 750 bin TL. Eski ilanlar 1 ay, 2 ay, 3 ay önceki fiyatlar kafanızı karıştırmasın. Gelin gözünüzle görün. Arkadaşlar burası da merdiven kovası. Merdiven kovası da bu. Şimdi burayı da gösterdik. Hemen bu odaya geldik. Bu da ebeveyn banyolu. Ebeveyn banyolu birinci odamız. Yerdeki taşlar yani ağaçlar sevgili arkadaşlar ahşaptır onlar. Yani granit değil, ahşap. Birinci oda bu. Birinci odanın içinde bir banyo da var. Bu da birinci odanın içindeki banyo. Onu da gösterdik. Sonra bir de balkonu var arkadaşlar. Balkonda gösterelim. Bu balkon iki odaya ortak. Göstermiş olduğumuz oda ile göstereceğimiz odaya ortak bir balkon var. Burada sonra modumuz bugün biraz garip. Böyle düzelmeye çalışıyoruz. Burası da ikinci oda arkadaşlar. Buradan da gösterdiğimiz balkona çıkıyor. Bu da etti ikinci oda. Fransız balkonu da var önünde. Sonra üçüncü odayı göstereceğiz. Tanıtımımız bitmiş olacak. Banyoyu da gösterdikten sonra tabii. Burası da üçüncü oda arkadaşlar. 8 milyon 750 bin TL'ye burayı da gösterdik. Sonra metrekare merak edenler yani muhtemelen 125-130 metrekare gibi bir metrekaresi var. Evet. Burası da arkadaşlar duşakabinimiz, klozetimiz, Hilton dolap. Efendime söyleyeyim böylelikle bitirmiş olduk. Bir sualiniz vesaire olursa numaram belli, ararsanız size durumu arz etmeye çalışırız. Saygılarımla iyi günler.